Bir Türk vatandaşı olarak şundan çok gurur duyuyorum. L'Equipe dergisinin, L'Equipe gazetesinde her gün hemen hemen onlarla ilgili yarım sayfalık bir küpür ayırmaları beni çok gururlandırıyor.
Herkese merhaba. Sportcell'de Rönesans tablosunda e, hoş geldiniz. Ben Aras Karadeniz, e, Onur Çukuryurt'la beraber e, Avrupa'da haftanın öne çıkan olaylarını konuşacağız. E, geçen hafta yoktun abi. E, bu hafta geldim. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz. İyi oldu.
Ben de çok sevindim. Bu harika bir programın parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok güzel bir iş, çok güzel bir başlangıç oldu. Umarım ilerleyen dönemde iki bin yirmi bir yılında daha da büyüyecek. Çok fazla topiğimiz var. Bakalım ilerleyelim.
Aynen. Direkt girelim o zaman. Ee, tabii bir e, Premier Lig'de Tottenham e, fırtınası esiyor. E, Mourinho eski dönlerine, günlerine döndü gibi. E, eski günlerinden e, izler veriyor. E, ne düşünüyorsun abi Tottenham hakkında? Arsenal'ı da yendiler yeni e, Londra derbisinde.
Ya maçı izlerken canlı yayında e, bir, bir şey dikkatimi çekti. Yanılmıyorsam yirmi beşinci veya otuz beşinci dakikada e, Ledley King, bu Tottenham'da altı yedi yıldır oynayan Ledley King, e, kamera ona zoomlandı ve tamamen savunmayı yönetecek şekilde direktifler veriyordu maçta. Yani Tottenham'da e, maç sonu röportajında ona sordukları zaman Mourinho'ya e, ben savunma kısmı ile ilgilenmiyorum, Ledley King'e bıraktım gibi ya, muazzam bir demeç verdi.
Hmm.
E, tamamen takımdaki ayrı bölgelerle ilgili pek çok farklı çalışma yapıyor. Ben geçenlerde şunu söylemiştim. Hani bu Inter dönemi vardı. Inter döneminde yaptığı bir e, taktik anlayış vardı. Ne yapardı? Golü atardı. E, zaten istatistiklerde de bayağı e, görebiliyoruz. Golü atardı Inter'de. İlk yarıyı bir sıfır iki sıfır yapardı. İkinci yarı kaleye gitmezdi. Hiçbir şekilde. Şampiyonlar Ligi'nde de aynısını yaptı. Şimdi zaten en son maçta da iki sıfır öne geçti ilk yarıda. İkinci yarı hiçbir şekilde kaleye gitmedi. Tamamen topu bıraktı ve kırk beş dakika boyunca Arsenal'in yaklaşık yirmi bir veya yirmi iki orta yaptığı, yapılan iki ortanın hatasında da Tottenham'ın topu kapıp gol atmasıyla sonuçlanan bir oyun anlayışı vardı. Yani oyunu kitlemeyi çok iyi başarıyorlar ve istediklerini de çok hızlı bir şekilde alıyorlar. Bence bu çok önemli bir şey. E, Mourinho kendi futbol anlayışını bence modern Premier Lig'e uyarladı. E, ben yani bilmiyorum, en azından öyle düşünüyorum.
Katılıyorum buna aynen. Ya bir önyargı vardı. Bence onu e, bu sene özelinde kırmaya başladı. Hani kendini yenileyemiyor şeklinde.
Evet.
Sadece savunma oynatıyor şeklinde. Özellikle Heung-min Son mesela Heung-min Son'la Kane'in ikisi arasındaki varyasyonları tamam oyuncular da çok kaliteli ama e, bu illaki çalışılmışlık, alışılmışlık var yani burada kesinlikle. Yine bir Heung-min ikilik klasikti bu arada.
Kesinlikle aynı, aynı fikirdeyim.
Yine Arsenal'da aynı şekilde yendiler.
Ya öyle bir şey ki hatta şey maç içerisinde e, bir dakikalık sekansta Harry Kane'in uzaklaştırdığı topları gösterdiler ve e, kafasının aldığı bir yapıya falan baktılar. Orada e, büyük bir boyun sakatlığı geçirme riskine rağmen Harry Kane'in defansa her topta gelip İngiltere Premier Ligi'ndeki işte kırk ikili stoperden e, üçüncü sırada en çok e, kafa topu uzaklaştıran bir forvetten bahsediyoruz. Bir stoperden değil.
Evet, çok başka bir yere çekti seviye.
O yani Şu, her ince detayla ilgileniyor Mourinho.
Mourinho hocamızla şunu da söylemek gerekirse yine demeçleriyle e, şov yaptı maç sonunda da. <laughs> E, Mikel e, Guardiola'dan çok şey öğrenmiş. İkisini de iki sıfır yendim gibilerinde. Gerçekten yine zekasını konuşturan bir demeç yani. Hani Mourinho'dan.
Mourinho'yu Mourinho yapan o. E, Amazon e, Prime Video'da e, Tottenham'ın bir belgeseli var. E, iki haftada bir geliyor, üç haftada bir geliyor. Hatta ikinci haftada işte bir e, küçük bir bir dakikalık e, sekansta bir tane Tottenham e, taraftarı Mourinho'yu övüyor filan. Tam övmeye başlayacak. E, işte this is bullshit deyip televizyon kanalını kapatıp çalışmaya devam ediyor. Çok güzel bir belgesel. Hani e, izleme, izleme olanağı olan herkese öneririm izlemelerini. E, çok güzel anlatıyor aslında Tottenham'ın geçirdiği evrimi.
Bir de Tottenham'la ilgili sana bir soru sormak istiyorum abi. E, şimdi e, Premier Lig'de tam lider gidiyorlar. E, şampiyon şansını ne görüyorsun? Bir de şunu soracağım. Mesela Dele Alli, e, not aldım buraya. Dele Alli, Gedson Fernandes bir de e, Bergwijn. E, bu üç ismi çok fazla kullanmıyor. Bunları da katarsa daha böyle şampiyonluk şansını arttırmaz mı e, bence? Çünkü Gedson Fernandes mesela ilk geldiğinde aldığı oyuncuydu e, Jose Mourinho'nun.
Hı hı. Evet, katılıyorum. Şimdi üç olgu var. Birinci olgu Dele Alli. Hiçbir şekilde kullanmıyor. Ee, Belçika gibi Antwerp maçı sonrası bir sıfır yenilmişlerdi veya iki bir. Tam skoru hatırlayamadım. Maç sonu toplantısında bir cümle kurdu. Neden oynatmadığımı şimdi anladınız değil mi diye. Çünkü Dele Alli'yi oynatmıştı.
Hmm, direkt umudu kesti gibi.
Tamamen kesmiş ondan umudu. İkinci kısımda Bergwijn. Bergwijn'i kendi transfer etti. Kendi buldu. Kendi parasını ayırdı.
Yine ikinci transferi biraz.
Ama o da pandemi döneminde, saygı duyuyorum bu arada, şey dedi. Ben pandemi döneminde top oynamak istemiyorum dedi. E, Mourinho'nun da hiç hoşlanmayacağı bir demeçti.
Ha, bunun bilgim yoktu bunda.
Ondan, ondan sonra bir anda Bergwijn'i kesti. E, diğer Fernandes örneğinde de açıkçası gerek var mı o orta saha topluluğu içerisinde çok fazla oldu.
Çok fazla kişi var.
Aynen öyle, katılıyorum.
Ndombele, e, özellikle Højbjerg'in performansı falan. Evet.
E, çok çok sürpriz oldu onun da performansı. Küçük bir on saniyede Arsenal oynamak gerekirse en güzel özetleyen şey şu.
Tabii.
E, The Observer'da çok güzel bir başlık vardı. E, Arsenal Big Six'e artık ta, e, şeye dahil etmeli miyiz diye. Onun yerine onu atıp Leicester'a atmışlar. Doğru da Leicester son beş yılda Arsenal'dan dört kere daha üstün sırada bitirmiş.
Evet, katılıyorum.
Bence de bu e, aşağılanmayı biraz hak ediliyorlar Arsenal için. Ne kadar durumun vahim olduğunu gösteren bir tablo.
Doğru. Liverpool'da e, sonra Chelsea'de e, biraz daha kendini toparladı son haftalarda. Bakalım Premier Lig'de e, ne olacak. E, ikinci konumuza geçelim.
Hı hı.
E, Lille'de, e, Fransa'da e, Türk tarihi yeniden yazılıyor. <laughs> Türk destanı cidden. E, Burak Yılmaz, Lille, e, Lille'de Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve e, Zeki'nin inanılmaz performansları e, yine çok iyilerdi bu haftada.
Hı hı. Ee, geçen yıldan bir adım adım gitmek gerekirse e, öncelikle Yusuf geçen yılda çok iyi başlamıştı. Sonra yirmi beşinci veya yirmi altıncı haftadan sonra sakatlandı ve sezonu kapattı. Tam o sırada güzel bir şey oldu, yani güzel bir şey oldu derken pandemi onun işine yaradı. Hem üç aylık bir futbol oynanmayışı onun sakatlıktan kendini kurtarmasına neden oldu. Hem de pandemi bittikten sonra ligin, Fransa Ligi'nin geri kalan kısmı oynanmadı biliyorsun. Hatta işte Paris Saint-Germain şampiyon ilan edildi. Bayağı da bir yoğun eleştiriler oldu. O kısımda bir üç dört ay futbol oynamayışı ona çok şey kazandırdı.
E, çok iyi bir sezon öncesi hazırlık şeyi yedi, e, hazırlığı yedi ve çok daha iyi geldi. Çünkü hatırlarsan geçen yıl bir dönem eleştirilmeye başlanmıştı. Fiziksel olarak biraz yetersiz kaldığına dair eleştiriler de vardı. E, bu sezonla beraber bir de Burak eklendi. Ben açıkçası Burak'ın performansından e, öyle bir tepki beklemiyordum. Öyle bir e, karşılık beklemiyordum. En azından Burak'ın böyle bir performansla ilgileyeceğine dair.
Ha.
Harika bir üçlü oldular. E, hem Zeki hem e, Yusuf, Yusuf hem Burak ve az önce beraber baktık. otuz altı golün yirmi altı golü ne etkisi etmi, etki etti demek.
Evet, bu sene.
Ayrıca bir Türk vatandaşı olarak şundan çok gurur duyuyorum. L'Equipe dergisinin, L'Equipe gazetesinde her gün hemen hemen onlarla ilgili yarım sayfalık bir küpür ayırmaları beni çok gururlandırıyor. Euro iki bin yirmi içinde çok iyi sinyaller veriyor. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ben Burak'ın performansı benim için hiç sürpriz olmadı. Çünkü cidden nereye, nereye gitse orada takıma katkı verecek bir e, santrafor gibi görüyorum. Ki bence e, Türkiye'de bunu yeterince kanıtladı.
Evet.
E, Şampiyonlar Ligi'nde de çok iyi maçları vardı Galatasaray'da oynarken. E, ondan Burak bence hiç sürpriz değil. E, ki böyle bir performans e, gerçekten e, şeyi düşündürüyor adama. Galatasaray'dan acaba Çin'de değil de e, başında Avrupa'ya gitseydi ben şu anda onu Napoli'nin e, santrafor olarak görüyorum atıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yani A- belki At- Atletico'da oynayabilirdi belki.
Osimhen'i almazlardı belki. Burak'ı alırlardı.
Yani arkaya çok iyi kaçan bir adam. Yani orada o seviyelerde görüyordum ben açıkçası onu. Ee, bunu düşündürüyor insan. Ee, Yusuf için de zaten gerekli şeyleri dedin. Ee, çok güzel. Ee, o açıdan. L'Equipe'in hatta kapak oldu bu arada direkt.
Evet, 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 aynen. Daha da daha da ayrıntılı oldu. Ya Galtier'in başarısı. Galtier hücum futbolu seven, bundan önce Saint-Étienne'de de iyi bir futbol oynatan bir teknik hocaydı. Lille iyi bir yatırım yaptı. seksen beş milyon euro Osimhen satışı bence başarılıydı ve gereğinin üzerinde bir rakama satıldı. Ben elli milyondan yukarı gitmez diye düşünüyordum. Bir anda seksen beş milyon verdi Napoli. Ama oynuyor Napoli'de de. O da oynuyor. Ee, iyi bir yapıları var. İyi bir oyuncu üretme fabrikaları var ve bununla olabilecek en iyi iki teknik direktörden birine sahipler. Galtier Fransız futbolları için iyi bir şans. Ee, çok iyi gidiyorlar. İnşallah çok daha iyi olacaklar. Ee, ben UEFA e, Avrupa Ligi'nin de doğru lig olduğunu düşünüyorum onlar için. Neden? Şampiyonlar Ligi'nde kalsalar da ikinci tur sonrası Lille'i izleyemeyebilirdik. Ama ben Lille'in e, ilerleyen süreçte Avrupa Ligi'nde gidebileceği, hatta çeyrek final ve yarı finali zorlayabileceğini düşünüyorum.
Buradan da İspanya'ya geçelim o zaman. Ee, yeni bir konuda. Ee, Ramos Real Madrid'le e, hala sözleşme imzalamadı ve bu aslında Real Madrid cephesinde bir panik uyandırıyor e, Madrid taraftarları açısından. Çünkü gerçekten kulübün e, bir numaralı efsanesi belki de. E, ve bu e, durum e, geçen hafta netlik kazandı aslında. E, her zaman yorum yapıyoruz. Burada bir haber vereyim. E, direkt İspanya e, basında e, yeni bir haber e, çıktı geçtiğimiz günlerde. E, Ramos iki artı bir sözleşme imza attı diye. Normalde P- e, Paris Saint-Germain'e yazdılar. E, Liverpool'a yazdılar. Juventus'a yazdılar. Yazmadıkları takım kalmadı gerçekten. E, ama bu nokta koyulmuş gibi gözüküyor. Ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Onlar için olmazsa olmaz. Ee, O olmadan, Ramos olmadan bir Real Madrid savunmasından, defansif bir anlayıştan bahsedemeyiz. Ama Perez'in bir zaman çizelgesine bakmamız lazım. Perez'in şöyle bir huyu var. Ee, evet, çok iyi bir şekilde dünyanın en iyi futbolcularını iki üç yıl kendi kulüp bünyesinde oynatır. Ama o futbolcu e, biraz businessman olarak çok fazla düşünüyor. O futbolcu otuz bir, otuz iki veya otuz üç yaşına geldiği zaman asla ama asla fahiş rakamlarla sözleşme yenilemiyor. Bunun bir sürü örneği var. David Beckham'dan Kaka'ya. Ee, şu an aklıma gelmiyor. Yine Makelele'nin en iyi döneminden bir yıl sonra onu göndermesine kadar e, Zidane da dahil buna. Yani bu otuz dört, otuz üç, otuz dört, otuz beşli futbolculara iki, yani o yaşta olmasa dahi ilerleyen dönemde o yaşa basacak futbolculara üç dört yıl gibi bir e, kontrat vermeyi sevmiyor. Zaten sezon başından beri de bunu konuşuyorlar. E, sonra geçen hafta Marca e, Madrid basını e, yüz neden Ramos'un oynaması için gereken yüz nedeni bir baloncuklar eşliğinde ka- Evet.
Aynen ona girecektim. E, yüz tane neden buldular herhalde. Şey, kontratı imzalanması için e, gereken yüz neden.
Evet, evet.
İşte şey var, Dünya Kupası e, zaferi, e, Atletico Madrid'de attığı o doksan artı dörtteki gol.
Aynen öyle. Aynen.
Ama gerçekten öyle. Endülüs'ten gelip e, Madrid'in kralı olmak e, hiç kolay iş değil. Herkesin yapabileceği iş değil. Bence tüm zamanların e, Madrid skalasında da e, artık Casillas'ın, Raul'ün e, önüne geçti diye düşünüyorum ben.
Evet.
E, ya on, onların e, onlara söz bırakmadı gibi geliyor bana.
Dünyanın en iyi defans, defans oyuncularını saydığımız zaman hem faalde e, hem de bırakmış oyuncular arasında ilk beşe, ilk üçe rahatlıkla koyabileceğimiz bir e, futbolcu Ramos. Aynı zamanda şu da çok ilginç. Real Madrid gibi bir takımın Ramos ve o, evet tartışılabilir ama olabilir.
Bence bir bu arada. Yani evet.
Yani doksanlı yılların e, Catenaccio İtalya futbolunda çok çıkartırlar ya, yani izlemediğim için yorum yapamıyorum.
Ya ben Ma- Maldini Maldini de zaten Milan, Milan hastasıyım. Maldini de çok e, her, her- bu zamana kadar bir numarayı onu yazıyordum ama Ramos'taki o e, skora katkı, maç değiştirme yani e, derler ya e, maç e, değiştiren adam.
Evet. Hı hı.
E, o olay çok daha fazla.
Evet. Hücum, hücum savunma.
Bir de geçen seneki şampiyonlukta da cidden bir sıfır bir sıfır aldılar hep.
Hı hı.
E, artık hocam taktiği gibi.
<laughs> Penaltı penaltı.
<laughs> Courtois ve Ramos sadece yani bence.
Evet ya e, yine oradaki bir diğer önemli husus da Varane ve Sergio Ramos dışında Real Madrid e, kalibresinde olmayan Milito diye bir futbolcuları var. Oynadığı her maç e, Militao düzeltiyorum.
Militao. Ben bu arada beğeniyorum ya onu.
E, kesinlikle Real Madrid ayarında değil ya.
Niye? Burada burada e, ters düştük. Niye diye sorarsan e, bacakları çok uzun, inanılmaz uzun. O fiziğe rağmen ve hızlı olduğunu da düşünüyorum. E, topla biraz e, daha iyileşebilir kendisine. E, biraz da kırılgan bir yapıda ama bence e, potansiyel var diye düşünüyorum.
Evet. E, olabilir kendini geliştirir ama tek sıkıntısı beşinci dakikada bir çalım yediği zaman ve morali bozulduğu zaman maç tamamen bitiyor onun için.
Mental olarak.
O da Zidane'ın maç sonu değindiği bir noktaydı. E, bir diğer nokta da bence Real Madrid'in günün sonunda e, ne zaman şey gelecek? E, Pochettino. Yani bahis var artık. Pochettino ne zaman gelecek? Bence kişisel görüşüm noktalamak adına Real Madrid'i.
Sorun peki hoca mı sence abi orada?
E, tartışılır hem yönetim hem de e, Zidane'ın aldığı kararlar. E, bence Isco'yu da çok çabuk sildi Zidane. Isco'dan ben bu Isco'yu artık değerlendirmiyorum veya Isco'yu oynatmayacağım kararını erken verdi. E, şimdi de o eleştiriliyor. E, Odegaard'ı getirdi Real Sociedad, geçen yıl çok iyi bir şekilde monte edilmişti. E, geçen yıldan oynattığı farklı bir yerde oynatıyor. Ama dediğin gibi kritik bir soru. Sorun Zidane'da mı? Ama Real Madrid'in de bence bir kan değişikliğine ihtiyacı var. Bunun için de en uygun adam Pochettino. Ondan dolayı teklifleri, hiçbir teklifi İngiltere Premier Lig'den kabul etmiyor. Ben çok daha iyi olabileceğini düşünüyorum Pochettino'nun. Ama günün sonunda da Zidane'a başarısız diyemem çünkü üç tane Şampiyonlar Ligi kupası ve İspanya La Liga'yı almış bir e, teknik direktörden bahsediyoruz.
Kesinlikle aynen. Bir önceki dönemde evet. Ha bu geçen sene. Ee, ve son konu e, I F F S e, dergisi iki bin yirmi e, dünyanın en iyi kalecisini açıkladı. Aslında bir kuruluş bu, pardon dergi dedim yanlış oldu.
Aha.
E, her sene e, dünyanın en iyi kalecisi mevkilere göre açıklanıyor.
Rüştü Dehne seçilmemiş miydi Barcelona'ya gittiği yıl sanki? Belki yanlış hatırlıyorum.
Onda
Belki seyircilerimiz bize e, alta yazar o yıl diye.
evet o aynen öyle düzelsinler e, en kötü. E, ama bu en e, kaleci bazında en prestijli ödül- ödüllerinden biri. E, her sene açıklanıyor. E, Neuer'de beş kere kazanan, ya bu sene ile beraber beş yaptı ve efsane kaleci Buffon'la Casillas'ı yakaladı e, böylece tüm zamanlarda. E, işte Şampiyonlar Ligi finali de etkili tabii bunda bu sene kazanmasında.
Hı hı.
E, yorumun nedir?
Bana göre e, benim izlediğim en azından
Geçen sene en iyi kalecisi kimdi mesela senin için veya?
benim için hmm, güzel bir soru. Bence e, Neuer'di. Çünkü sadece e, pandemiden sonraki o mini turnuvada Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona maçındaki aslında evet sekiz ikiden bahsediyoruz ama o maçta bir sıfır iken iki sıfır iken Barcelona'nın yüzde yüz kaçırdığı goller var. Neuer'in e, bacağının sadece ucuyla kurtardığı, Suarez'in kaçırdığı iki defa üst üste. E, bana göre benim izlediğim faal e, kaleciler arasında tüm hepsini sayarsak izlediğim en iyi kaleci. Tam bir komplike kaleci. E, Almanların zaten genel olarak öyle bir şey var ama Neuer'i açıklarken sadece Almanlıktan söz edemeyiz.
Katılıyorum ben de.
Dün e, Leipzig maçı, dün değil evvelsi gün doksan dakika Leipzig maçını izleme şansım oldu. E, çoğu zaman orta sahaya kadar gelip kafayla vuran ama en ilginç şey evet hatalı goller yiyor evet ama kendi kaleden orta sahaya kadar e, açılıp tek bir pasta hücumun tamamen yönlendiren bir kaleciden bahsediyoruz. Hiç kimsede öyle bir şey yok. Manchester City'de Guardiola e, onu Eders, Ederson'la yaratmaya çalıştı ama daha var.
Aynı kalite değil yani.
E, ama hak etti. Bilmiyorum senin görüşün nasıl? Bence kesinlikle hak etti.
Bence e, kesinlikle Şampiyonlar Ligi'ni kazandı diye verilmesini e, bir anlamda eleştiremem yani doğru buluyorum. E, ama bence Courtois daha ön plandaydı. Ben e, üst düzey kalecilerin hepsini izledim. Geçen sene beni en çok etkileyen Courtois oldu açıkçası.
Hı hı.
E, ama Neuer'de kesinlikle e, yani yanlış bir tercih demem ben burada ki e, benim için de tarihin en iyisi. E, bir numaraya yazarım. Buffon'la ka- ka- e, kıyaslarım. E, ya bu şekilde yanlış bulmuyorum.
Yok genç ben kesinlikle doğru. Geçen yıl Ramos'tan Real Madrid şampiyonluğunda etkin rol oynadı derken Courtois da pandemi sonrası maçlarda çok iyi performans gösterdi.
Çok iyiydi evet.
Ama Courtois'nın da bir yılı e, bir yıl hayal et hatırlarsın. Geçen yıl E, Courtois ile ilgili e, geçen yılda, ondan önceki yılda Courtois yoktu.
Bir önceki yıl aynen.
Maçlarda yoktu.
Yok yok kesin öyle. Ben geçen seneki performans için dedim.
Ruhtu zaten aynen.
Aynen.
O, öyle bir kötü dönemi de oldu.
Al- alışım süreciydi ama bu sene de iyi mesela. Alışım süreciydi biraz.
Evet, evet, evet. Bu, bu yıl iyi.
Bir de Atletico Madrid'den geliyorsun. Orada e, ben tam geldiği yıl Madrid'deydim.
Hı hı.
E, Atletico Madrid Real Madrid maçı öncesi e, inanın yani sadece hedef e, şeydi. Wanda Metropolitano'daki maçta sadece Courtois'ydı e, falan yani. O mental e, olayı da biraz geç atlattı.
Neuer sonrası boşluğu dolduracak. Eğer düşünüyorum. Çok da şansı Belçika'nın ne kadar e, şanslı olduğunu.
Oblak da çok iyi.
E, evet yani Atletico Madrid'in onu sattıktan sonra Oblak'ı bulabilmesi ve kaleye monte etmesi de apayrı bir konu yani.
Şu an aktif en iyisi bence. Aynen.
E, yani çok çok iyi bir şey. Aynı zamanda e, Courtois'nın da e, Belçika milli takımında geçen hafta değil üç hafta önceki program maçta e, ayağının altına kaçırdığı bir gol vardı. İzledin mi? E, Danimarka'yla e, şeyin Belçika'nın Avrupa Uluslar Şampiyonası maçında üç iki bitti maç.
Hmm.
Geri pas verdi e, Alderweireld. Ayağının altından kaçırdı. Öyle komik goller ama Neuer de öyle goller yiyor. Aslında birbirine yakın kaleciler. Hem e, karakter hem de perspektif olarak. E, ama dediğim gibi Neuer sonrası e, o boş boşluk yaratmasa bile Courtois e, uzun bir e, hanedanlık kuracak gibi gözüküyor.
Süper. Ee, teşekkürler Onur abi. Konular, konular bitti bilmiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğim bir şey var mı? Ee, onun dışında e, yorumlara da mesela haftaya konuşmak için e, izleyicilerimizden sorular alabiliriz. E, haftaya bunları ismiyle beraber okuyup değerlendiririz.
Tabii harika olur. E, bu programı ne kadar çok interaktif yapmaya çalıştığımızı böylelikle anlatmış oldun. Ee, Avrupa'da futbol e, dört ay boyunca devam edecek. Şimdi Premier Lig'de e, Noel, Boxing Day dahil on günde, on dört günde dört günlük maç yapacak.
Evet, çok yoğun bir gün aslında bizi bekliyor.
E, bakalım daha çok yoğun bir e, gündemimiz olacak. E, seyircilerimizden de, bizi izleyen herkesten de programa katkı yapmasını bekliyoruz. E, ve aynı zamanda teşekkür ediyoruz.
Aynen. İzlediğiniz için teşekkürler.